Şimdi tutulmanın özelliği ne? Ee, bu senenin son büyük gökyüzü olayı aslında, hani o perspektifle bakarsak Eylül'de zaten çok tatlı bir ay tutulması oldu. Yani hakikaten e, çevremden de kendimden de e, acillerdeki insan sayısından da görüyorum. Tövbe yarabbim, yani gerçekten çok sevimsiz bir tutulma. Şimdi bu sevimsiz enerjiyi hani komple bitiriyor diyemeyeceğim. Her şey çok güzel olacak diyemeyeceğim ama en azından bir sonuca vardırıyor bence artık. Yani bir şeyler en azından ne diyelim? İnsanlar Eylül'de şu açıdan çok sarsılmış olabilir. Belki hiç görmeyeceklerini düşünmedikleri şeyler gördüler. Yani ihanet görmüş olabilirler, yalan dolan şeyler görmüş olabilirler, sempatik görünüp arkadan kuyu kazan tipleri görmüş olabilirler. Ama en azından gördünüz. Yani artık kafanızda sahte bir beklenti yok. Yani aa çok iyidir o demiyorsunuz. Biliyorsunuz neyin ne olduğunu. Ve artık <clears throat> tutulma şunu sağlıyor. Elimizdekilerle e, neyin ne olduğunu görerek harekete geçme, fonksiyon veriyor aslında. Ama şunu kabul edelim. Bazen de insan ne yapıyor? Görmeyeceğim, görmeyeceğim diyor, değil mi? Hani kabul etmiyor ısrarla. Ee, ve bu ay açıkçası Ekim ayı o görmeyeceğim diyen, hani duymayacağım, Kemal'im yapmaz diyen e, psikolojiyi bitirecek bir tutulma. O da nedir? Hani artık kaçabileceğin hiçbir şey yok. Ee, bu tutulma güneş ay kavuşumu demek. Güneş tutulmaları yeni ay ama yanına bir de karmik güney ay düğümü geliyor. Bu da ne demek? Çatlasak da patlasak da bazı şeyler bitecekse bitecek ve yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani bu özellikle terazi burcunda olduğu için ilişkiler aksını temsil ediyor. Yani bu da ne demek? Sallantıda giden ilişkiler, arkadaşlık, evlilik, sevgililik neyse e, tükenebilir. Ve tükeniyorsa da niye tükendi, neden tükendi, nasıl tükendi diye kendimizi yırtmak yerine e, bunun bitmesinin bir sebebi olmalı diye düşünmemiz çok daha önemli olacak bu tutulma motifinde. Ve şöyle ilginç bir özelliği var bu tutulmanın. Mesela bazı tutulmalar şeydir, sadece yıkıcıdır. Yani nedir? İşte ilişkiler bitiyor, her şey bitiyor falan filan deriz. Oysa ki burada mesela tutulma anına baktığımızda Venüs'ün açıları çok güzel. Bu da ne demek? İki olasılık var. Belki e, toksik Ahmet'i kapı önüne koyacaksınız ve hayatınıza yeni bir şey için yer açmış olacaksınız. O an belki çok üzülseniz de, fark etmeseniz de. E, ya da kalbiniz boşsa da, hani Ekim ayı bence o açıdan keyifli bir ay. E, yani iyi diyebileceğim şeylerden biri. Yeni bir gönül ilişkisi karşınıza çıkarsa, yani birileri önünüze gelirse bunun daha kalıcı, daha ömürlük olma ihtimali olan bir aydayız. Yani onu söyleyeyim. Sadece ricam, eğer öyle bir insanla denk gelirse hemen boğazına çökmeyin kimsenin. Venüs Akrep'te çünkü. Ee, hemen ne yapıyorsun, ne ediyorsun e, deyip sıkıştırmadan sakin sakin gitmek. Ama gerçekten bu ay e, en azından ilişkiler düzeyinde baktığımızda, bir de bakım, süslenme püslenmeye baktığımızda üç sekiz Ekim arası özellikle güzel günler, bir de on bir on altı Ekim arası da güzel günler. Yani buralar kıymetli. Bir de Venüs on yedi Ekim'de yaya geçeceği için orada biraz daha Leyla'laşacağız, biraz daha savrulmaya başlayacağız. Ee, o olmadan yani bence ilk iki hafta, e, bu açıdan <laughs> değerlendirilebilir. Evde oturmak yerine biraz daha ön plana çıkmak adına. Ve tutulmada ne var ayrıca? Yani bu tutulma gerçekten bence çok olaylı geçecek. Ee, şu açıdan makroda çok olaylı geçmeye devam edecek.
Hı hı.
Çünkü seninle geçtiğimiz ay konuşmuştuk hatırlarsan Plüton yirmi dokuz etkisini. Ee, ve bu acaba nasıl bir musibet bu sefer, e, getirecek dünya siyasetinde, e, diye konuşuyorduk. Çünkü artık ne demiştik? Yıkıcı enerjinin en maksimumlaştığı zaman demiştik. E, ne yaptı işte İsrail? Yepyeni bir terör, e, sistemi ortaya çıkardı. Yani, e, oturup bilmem kaç bin kişiyi değil mi uzaktan <clears throat> böyle bir elimine etti. Devamını getirdi. Ve maalesef yani şunu söyleyebiliriz, hani hep Aralık diyoruz, Aralık'a da yaklaşıyoruz. Bu ay bu tutulma özellikle İsrail'in haritasında çok sert etkilere sahip. Bu da ne demek? Zaten hali hazırda işte malum Lübnan vesaire olay büyüyor. Daha da büyüyeceğini, daha da kontrolsüzleşeceğini, daha da saçmalayacağını gösteriyor. Ama hani insanlar şey diyor ya, o zaman ne bileyim insanlar niye bir şey yapmıyor, Birleşmiş Milletler bir şey yapmıyor falan diyor. Ee, Terazi burcu barış demek. Güney ay düğümü de sahte barış demek. Yani barış falan yok. Pasifizasyon aslında terazinin gölgesi, pasif kalmak. Yani bence bu ayda yine bir sürü böyle daha da artan gerilim olacak. Üç maymunlar oynanacak.
Hı hı.
Ee, bu şekilde de o gerilim Aralık'ta artık halı altına süpürülemeyen bir noktaya gelecek muhtemelen. İnsani düzlemdeki etkisi ne peki? Hani bu makro düzlem. Şimdi bu tutulmada Mars Yengeç Burcu'nda. Mars Yengeç Burcu'nda fazla duygusal, fazla patlayıcı. O yüzden e, insanlar biraz bu ay şunu çok yaşayabilir. Eğer böyle çok susuyorsa, e, terazi dedik ya gölge yönü sahte barış. İşte aman düzenim bozulmasın, aman iş yerinde para kazanıyorum, aman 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 derken bom. Yani artık kapılar
Konfor alanım bozulmasın, konfor alanımdan çıkmayayım.
Kesin.
Hı hı.
Yüzde yüz. Yani o konfor alanı niyetiyle susulan, e, enerji gerçekten böyle atom bombası gibi patlayabilir bu ay. Çünkü insanların da biraz yeter be <clears throat> diye bağırmasının belki hayrına olacağı bir aydayız. Yani bazen çünkü o kapıyı çarpmak insanı özgürleştirir. İnsana yeni bir güç verir. O tarz bir etki, e, olabilir diye düşünüyorum. E, bu yüzden de şey demeyeceğim, çok sakin olun her şeye diyemeyeceğim. Hani tabii ki mantık sınırları var ama bazen de gerçekten o tepkiyi vermeniz gerekir hayatta ki daha kendi hayat yolunuzu çizebilin. Yani birine bağımlı kalmadan kendi isteklerinizle ilerleyebilin. Buna dikkat etmemiz faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bir de Güney Ay düğümü çok kadersel bir şey, tutulmada etkili olan. Bu şey gibi, şimdi tabii yaşı yetmeyen arkadaşlar <laughs> olabilir. Ee, hoş yeniden yayınlamaya başlamışlar ama Lost dizisinde şey vardır ya, hani sezon bir, iki, üç, dört, beş durmadan bir şeyler oluyor.
Ee, ama anlamıyoruz. Sayılar ne, o ne, bu ne çözemiyoruz. Hoş çok kötü bir finaldi ayrı konu ama, e, yine de hani bir şeyler birleşir. Bu tutulmanın öyle bir etkisi var. Yani belki dört yıldır, beş yıldır süren bir mevzumuz var. Yani bir olay, bir konu. İlişkide olur, işte. Öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu, hop onlar bir dizildi. Bambaşka bir noktaya geldi. Yani o yüzden öyle de çok ilginç kadersel bir özelliği var. beş yıl önce çok sinirlendiğiniz bir olayı şu an iyi ki olmuş diyebilirsiniz yani. O da bir gerçek.
Hımm. Güzel.
Hatta yani böyle daha geriye dönük bakmak isteyenler varsa mesela şey diyebilir. dokuz yıl önce, asıl tam istediğim rakam o, dokuz yıl önce, yarım tutulma döngüsü. dokuz yıl önce ne oluyordu? Ee, yine var mıydı bir şeyler benim hayatımda? Daha da yaşı yeten on sekiz yıl, hani bir dokuz daha geri gidebilir. dokuz dokuz yani orada bir döngüsellik karşımıza çıkabilir. Ee, ve bu tutulma, e, bize şunu da gösteriyor. Mesela geçen ay da yine demiştik o zaman konuşuruz diye. Bu tutulma Amerikan seçimleri üzerine çok etkili bir tutulma bu arada. Çünkü Amerika haritası üzerine inanılmaz oturan, e, bir tutulma. Şu anki şunu görüyoruz etkileri, adaylara falan da baktığımızda Kamala Harris'in çok güzel açıları var. Yani önde götürme ihtimali çok yüksek gözüküyor.
Hı hı.
Ee, aslında Trump'a da bir Jüpiter hayırlı gezegendir. Ee, desteği olsa da tepede bir Uranüs var. Açalım, ne demek bu? Yani ben şöyle öngördüm. Açıkçası Kamala Harris önde alır gibi, e, bir gökyüzü var ama alsa dahi Trump'ın harita hala güçlü görünüyor. Bu nedir? Belki de yine bir kaos olacak seçimlerden sonra. Yine bir gerilim olacak, bir şeyler olacak. Ama ya ister Kamala Harris gelsin, ister mezarından çıkıp Kennedy gelsin, fark etmez. Amerika haritası çok sert etkiler altında. Yani düzelebilecek hiçbir şeyleri yok. Ee, ve özellikle son üç dört ay boyunca da giderek daha da karmaşık enerjiler altına girecekler. Yani şey, bir sanrı anlamında söylüyorum. Hani bir, öyle bir algı var ya, işte Kamala ya da Trump gelecek, kimi tutuyorlarsa dertler bitecek, hiçbir dert falan bitmeyecek. Tam tersi, çok ilginç bir özellik, buna hazırlanırken gördüm. Ee, Japonya zamanında Plüton döngüsünü yaşarken atom bombası yemişti üstüne. Plüton döngüleri çok uzun gezegen döngüleridir. Evet. Ee, Amerika da şimdi o döngüye girmek üzere. Yani bu da ne demek? Ee, İlla ki tabii kafasına atom bombası yemeyecek ama yani onları iyi şeyler yani beklemiyor. Çok sıkıntılı enerjiler bekliyor.
Beklemiyor.
Öyle Kasım'da dertler bitiyor kafasının ben çok sanal sahte bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani onu söyleyebilirim. Türkiye'de de Terazi burcu adalet demektir. Yani daha çok sorgulamaya, aslında sorguluyoruz tabii ki de daha da çok sorgulayacağımız şey kime göre adalet, neye göre adalet? Yani en büyük temamız bu. Ee, özellikle çünkü Türkiye'de Mars üzerine maalesef bir tutulma yaşadığımız için yani bu özellikle şey konuları bence daha da artık konuşulacak. Yani şiddet eylemleri, cezalandırılma vesaire gibi süreçler nereye gidiyor, ne oluyor? Ee, bunun doğrusu nedir? Daha çok konuşacağız ve Eee, bu yine de ay, ben şimdi Mars tera eee, terazide tutulma, Mars yengeç pasif agresyondur. Yani çok böyle insanlarla trafikte orada burada gereksiz kavgalara gerçekten hani bir dakikalık bir şey için kimsenin hayatı daha kıymetli değil, bulaşmamak lazım yani onu söyleyebilirim.
Merveciğim, bir de geçtiğimiz ayın herhalde en zaten ilgi çekici haberleri, yani Eylül ayının böyle son haftasında üst üste geldi.
Evet.
Bir tane, e, ayaklı suç makinesi gencecik bir polis memurumuzu Şeyda Yılmaz'ı şehit etti.
Aynen.
E, Fenerbahçe'nin eski futbolcusu, bir spor yorumcusu maç çıkışı ayağından vuruldu.
Evet.
E, bir baba oğul drift yaptıkları için, e, onları uyaran, e, polisi darp etti falan. Yani gerçekten etrafımız aslında bizim suçlu kaynıyor.
Kesinlikle.
Yani artık maganda falan diyemiyorum. Maganda bunların yanında centilmen kalıyor bunlar.
Evet.
Bayağı suç makinaları yani ve bir şekilde serbest kalıyorlar, aramızda dolaşıyorlar. Yani sana omuz atsa ya önüne bak desen çıkarıp vurabilir yani, öyle bir ortam artık.
Kesin. Buna karşı bir kontrol de yok ve nitekim, ııı, yani neticede biz hani ya da tüm bir köyün, ııı, şu an değil mi bir cinayet şüphesi altında olması ve susuyor olmaları, bir şeylerin çözülmemesi.
Evet.
Yani hani say örnek daha da sayabiliriz. Yani maalesef bu etkiler, ııı, tutulma etkisiyle de bu ay daha da artıyor aslında. Yani bu arada şey de var, şu an hani seninle konuşurken aslında tutulmaya günler kaldı, onların da etkilerini aslında şu an hissetmeye başladık.
Alıyoruz.
Iıı, ki maalesef bu da ne demek? Ekim ayında da bu tarz haberleri daha da çok göreceğiz ve asıl soru şu olmalı: Yani sokakta değil mi yirmi beş suçu alan adamın ne işi var?
Ne işi var?
Yani asıl soru bu. Iıı, bunun umarım cevabı bulunur, ııı, ve çözümü bulunur diyeceğim. Iıı, çünkü bu etkiler daha da artıyor. O yüzden de herkesin bir kendini koruması, yani bulaşmaması en azından, ııı, faydalı olur. Çünkü en konumuz buraya gidiyor. Adalet, yargı nedir? Yani terazi sembolikleri bu şekilde. Ve, ııı, bu tutulmadan sonra şununla ilgili son bir not vereyim. Tutulma iki Ekim'de oldu. Laps hemen iki Ekim yeni başlangıç dememeliyiz. Yani çünkü tutulmanın enerjisi daha, ııı, yeni ay formunda, yeni ay başlangıçlar için iyi değildir. Bu yüzden de bir şeylere de başlayacaksınız arkadaşlar. Hani eğer, ııı, bazen yazıyorlar çünkü tutulmayla tutul, <chuckles> tutulmayla koş falan. Iıı, hayır, bir üç dört gün gerekiyor hi-, hilal formuna açılabilmesi için. Şöyle bir beş altı Ekim'den sonra bir şeylere başlarsanız, hayata geçirirseniz daha verimli bir enerji elde etmiş olursunuz hakikaten. Iıı, umarım yani iyi etkiler getirsin diyeceğim. Yani temennide bulunabiliyorum sadece. Iıı, ne demiştik onun dışında? iki Ekim'deki tutulmadan sonra bari duygusal enerjiler var. Hani oralar biraz hoşuma gidiyor.
Hı hı, hı hı.
Iıı, Venüs'ün bir sürü güzel açısı var. Iıı, özellikle de mesela dedik işte o Ekim'in ortalarında iki tane güzel açı dışında bir de çok sevdiğim bir tane etki var. Tam on altı Ekim günü Venüs-Neptün üçgeni var. Ee, bir de yirmi üç Ekim gününde Venüs Kuzey Ay düğümüyle olumlu görünüm var.
Hı hı.
Bunlar sadece seviyorsan konuş bence açıları değildir. Bunlar aynı zamanda şu açılar. Hani bir şeyi harekete geçirmek isterseniz, ilham dolu bir iş yapmak isterseniz, hani yaptığım şey hem güzel olsun hem böyle milletin gözünü alsın, e, hoş etkiler, yankılar uyandırsın derseniz özellikle on altı yirmi üç Ekim'de değerlendirebilirsiniz. Yani hakikaten hoş etkiler. E, ve finans ve kariyer konusunda da altı on Ekim ve on dokuz yirmi beş Ekim diyeceğim iyi tarihlerimiz ama burada bir notum var. yirmi beş Ekim'den sonra Ekim ayının açıları karman çorman, çok negatif, yani böyle dengesiz açılar var. O yüzden hani bir şey diyebiliriz herkesin anlaması. Özellikle yirmi beş Ekim'e kadar bu ay içinde ne işiniz varsa yapın, ha, yani bitsin, kapatın.
Hı hı.
Ee, Kasım'da işte yeni ay var, o var, konuşuruz zaten. Oralarda tekrar harekete geçersiniz ama yirmi altısından sonrasını bir ş-, çok önemli bir şeyiniz zorunda kalmadıkça kullanmayın. Yine böyle pınçık pınçık, e, saçma sapan açılar var. Ve ayın ortasına doğru yaklaştığımızda ben bu pozisyonlamayı çok severim. Yani buradaki geçişi. on üç Ekim'de Merkür Akrep Burcu'na geçiyor. Ee, iki Kasım'a kadar da burada olacak. Ve burası bir olumlu anlamda bakarsak derinleşme bölgesi. Yani nedir? Kafayı bir şeye kırdık. O şeyi çok seviyoruz.
Hı hı.
Çok hakimiz. Ee, onun daha da derinlerine inebiliriz. Daha da güzel anlatabiliriz. Yani ya da böyle bir anda eureka deyip yeni bir şey, e, keşfedebiliriz. O anlamda ben çok sevdiğim bir açı. Bir de Merkür Akrep'teyken genelde yalanları yemiyoruz. O aklınızda olsun. Ee, yani şey algımız açılıyor, böyle filtrelerimiz açılıyor diyeceğim. Ee, o yüzden on üç iki Ekim, e, on üç Ekim iki Kasım arasında yani hani size bir şeyler anlatıldığında doğrusu mu yanlışı mı onu görmeye başlarsınız.
Güzel.
Ya da hani bildiğim yalanları dinlerken ben, e, modunda olabilirsiniz. O anlamda iyidir. Niye? Görüşümüzü netler. E, dost düşmanı ayrıştırır. Yani o açıdan çok severim. Bir de şu var, tutulmayla Merkür Akrebi bu sefer birleştirirsek şöyle de bir mesaj var. Özellikle ayın ortası yani on üç Ekim itibariyle ne etkisi var ayrıca? Karmik borçların ödenme vakti. Güney ay düğümü oradan öcü gibi çıkıyor açıkçası. Bu öcü ama korkmamız gereken bir öcü değil kalbiniz rahatsa. Yani onu da söyleyeyim. Bu öcü daha çok oh ben yaparım bir şey olmaz, ee, istediğim gibi takılırım, susarlar nasılsa hallederim deyip böyle çatır çatır hak yiyenlerin, e, bayağı bir dağılabileceği bir etki. Çünkü neden? Ortaya çıkıyor bir sürü şey. E, karmik borçlar evet çok pis ödeniyor yani. Onu kesinlikle söyleyebilirim. E, o yüzden şimdi onlar düşünsün. E, düşünsün. Düşünürlerken ne yaparlar bilmiyorum ama bir çözümlemeye ulaşacaklarını düşünüyorum. E, ve bunu
Harika ama çok önemli bir şey söyledin orada, yani, "Sizin vicdanınız rahatsa." dedin. Yani, eee, sen Kimseye borçlu değilsen, kimseye haksızlık etmediysen evet, arkanı yaslanıp şöyle bir, eee ilahi adaleti izleyebileceğiz anladığım kadarıyla ama hata yapan bizsek
Kesinlikle. Evet. Hadi çekirdeğini de al yani. <chuckles> O zaman evet, herkes bir düşünmesi lazım kesinlikle.
Evet. Evet.
Çünkü insanlar mesela karmik borçlar derken bunu çok ürkütücü bir kavram gibi düşünüyorlar.
Evet.
Aslında şöyle, yani kalbin hafifse, ııı, korkacak bir şeyin yoksa borcun da yoktur zaten ya da psikopatsındır yani ikisinden biri tabii ki.
Tabii, sosyal aynen öyle.
Yani sosyopatlar yani malum ama gerçekten, hani, şaka bir yana ben, işte, helal lokmamı yiyorum, kalp kırmıyorum, her şey düzgün, ııı, diyorsanız korkacak bir şeyiniz yok ama gerçekten gece şuranızda bir sıkıntıyla uyuyorsanız, hani, o vicdan dediğimiz, işte, oralarda bir mesaj var gerçekten.
Aynen. Evet, evet. Harika.
Çünkü neden? Terazi burcu öyle böyle o dengeyi sağlama enerjisini de temsil ediyor. Iıı, o yüzden bir de şunu söyleyeyim. Hazır Merkür Akrep'te detayları da daha iyi göreceğiz ya, hani, her şey gözümüzden kaçmayacak. Bu enerjilerle özellikle ekim ayının ikinci ve üçüncü haftası hakkımızı çatır çatır alabiliriz. Yani bu nedir? Hakkımız yenmiştir. Iıı, ya da mesela, işte, tazminatımız verilmemiştir ya da bir bireysel yüzleşmemiz vardır. Yani bu da ne demek? Hazır hissediyorsan ben her şeyi doğru yaptım kardeşim, benim hatam yok diyorsanız evet, hakkınızı çatır çatır alabilirsiniz. Yani o anlamda da çekinmeyin derim. Yani burada bir ödeşme hâli var. Iıı, bunun da kıymetli olduğunu düşünüyorum. Gölge yönü nedir mesela bu tarz etkilerin? Iıı, t- Merkür Akrep insanı çok düşünce seviyesine çekebiliyor. Yani hep düşünüyoruz tır tır ya da sürekli stalk'a vuruyor.
Hı hı.
O ne yapmış, bu ne demiş, bilmem ne. Hani hep zihinde kalıyor. Rehavete ve tembelliğe, sadece zihin enerjisinde kalmamak lazım. İcraat. Yani icraat da önemli. O yüzden sadece böyle, hani, şöyle yapacağım, böyle yapacağım demek yerine bir eylem gerekiyor. Korkuyorsak da Akrep burcu korkularla ilgili en kötü ne olabilir ki deyip o korkuya biraz yüzleşip içine girmek lazım. Çünkü belki de o kadar büyük bir şey değildi. Bilinçaltı da insanı biraz, ııı, değiştiriyor ve, ııı, ayrıca Merkür Akrep etkisi özellikle sezgileri de güçlendiren bir etki olduğu için rüyadır, ııı, hislerdir. Iıı, bunlar hakikaten kıymetlidir özellikle bu ay sonuna kadar ama bu tek at murattır değil, hep söylüyorum. Bilinçaltınız size ne anlatmaya çalışıyor? Hani, rüyanızda gördüğünüz her şey sizsiniz aslında. Yani orada gördüğünüz her şey sizin isteklerinizi de gösteriyor, korkularınızı da gösteriyor. Bir kendinizle sohbet edin bakalım derim. Hani, o da bence, ııı, iyi bir fikir olacak diye düşünüyorum.